Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mert, yepyeni bir Clash Royale videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar, Supercell bu hafta evrimli büyücüyü ücretsiz dağıtıyor. Ben de hemen buna özel bir deste oluşturdum şöyle internet sitesinden bakıp bir tane. Bakalım deste nasıl iş yapıyor mu? Hadi bir oyun bulalım, görelim. Evet arkadaşlar, ilk rakibimizi bulduk. Clash Royale'de şöyle bir sıkıntı var. Mesela ben destemi değiştirmediğim sürece karşıya sürekli aynı desteler geliyor. Ama ben destemi değiştirmeye başlayınca desteler değişiyor. Sanki oyun bilerek bize anti atıyor gibi. Bunu hala çözemedim <laughs> ve aşırı sinir bir durum gerçekten. Adam roketi çıkardı. Kuleye direkt roket döndürdü. Biz de şöyle Pekka ile gidelim o zaman. Arkasında yavru ejder varken bir de arkasına bir fişekçi hemen. Pekka kuleye ulaşırsa burada çok güzel işler yapar. Bakalım kuleye ulaşabilecek mi? Pekka'nın level'ı keşke biraz daha fazla olsa var ya, efsane bir şey olurdu yalnız. Yalnız kuledeyiz. Hadi Pekka bir tane vur en azından. O kadar yürüdüm, bari bir tane vurursun. Süper. Oo, iki tane vurdu. Bir tane daha vurdu. Pekka efsane kartmışsın be. 11 level olmasına rağmen aldı yani orayı. Bu arada Valkyrie'yle şurada keselim buz büyücüsünü. Sonra bizim kulemize yaklaşıp bizi sinir etmesin. Güzel iskeletlerini de attı. İskeletleri de keser zaten Valkür. Şimdi sağ taraftan oynamaya başlamamız lazım. O adam da bu arada XY'yi oynuyor. Şöyle Mega Şövalye'yi kafasına indireyim ben XY'nin direkt. Arkasına bir de büyücü atarsam buradan belki 3 taşa kadar bile gidebiliriz ya. Şu an bakalım ne olacak. Şövalye tabii Mega Şövalye iyi tutan bir kart ama. Mega Şövalye kuleye atlayacak mı? Atladı. Mega Şövalye kulede şu anda. Arkalara bir şey atarsa diye kasırga bekletiyorum. Büyücünün vuracağı açığa çekmek için ama atmadı. Tercih etmedi atmayı. Acaba adam maçı saldı mı bilmiyorum. O yüzden arkadan çıkacağım yine de ne olur ne olmaz diye. Salmamış bu arada. Şöyle Pekka'yı yavaştan arkadan koyalım. Arkasından şöyle yavru ejderimizi bırakalım. Bu arada adam ters taraftan çıktı ama oradan kuleyi görecek mi? Evet, gördü kuleyi. Yani buradan XY'nin kuleyi görmesi sıkıntı oldu biraz açıkçası ama yapacak bir şey yok. Şimdi ben burada şeyin arkasına, Pekka'nın arkasına evrimli büyücü koyacağım ve 3 yıldız çekeceğim büyük ihtimalle buna. Yani adam orada bir taç almayı denedi ama bir Pekka daha atalım. Bir yavru ejder. 3 taca gidiyoruz. Hadi hadi. Kasırgamızın da 9 level olması şoku. Neyse, aldık 3 tacımızı. Şöyle tokmak emojisini de atayım. XY'cilerden gerçekten nefret ediyorum. Evet, bir yeni rakibimizi bulduk arkadaşlar. Bakalım bu ne destesi oynuyor. Bu arada XY'cilerden nefret ediyorum dedim ama haftaya evrimli Tesla gelecek. Evrimli Tesla gelince XY destesi yapmayı düşünüyorum.
Niye geçtin lan o tarafa? Biz o tarafı sevmiyoruz ki. Niye geçtin? Ben o tarafa geçmedim Ali abi.
Ben hep o taraftayım.
XY'mizin <laughs> level düşükken gene bizi sinir edecek büyük ihtimalle ama. Bu arada XY gerçekten aslında yani yetenek destesi, kolsuz destesi değil ama karşısında <laughs> oynaması insanı sinir eden bir deste yani. Gerçekten oynamayı seven kimse yoktur büyük ihtimalle karşısında. Ya bu da log bait destesi oynuyordu. Şu log bait destesinde bazıları topla oynuyor, bazıları gidip felaket kulesiyle oynuyor. Biz de felaket kulesiyle oynayan denk geldi maalesef. Hem Mega Şövalyemiz var hem şöyle ana kule aktivasyonu yapalım da biz neyse. Hem Mega Şövalyemiz var hem de yani Pekka'mız var. Ağır bir deste oynuyoruz. Bize karşı ne kötü olur? Felaket Kulesi kötü olur ve Elektro büyücü olur. Adamlarda felaket kulesi var. Elektro büyücü diyorum. Cehennem ejderhası kötü olur. Elektro büyücü de şeyden dedim yanlışlıkla. Hani bizde elektro büyücü olsa yine durdurabilirdik. Bir tık iyi olurdu da aslında. Destede elektro büyücü yok. Ya büyücü yerine aslında mesela bu desteye bence elektro büyücü daha mantıklı olabilir. Ama işte <laughs> büyücü evrimi gelmişken de oynamak lazım diye. Şöyle Pekka'yı bırakalım. Arkasına bir fişekçi. O çete falan da var adam. Adam bize direkt anti yani bence. Log bait destesi şu an bana anti gibi geliyor bu. Benim oynadığım desteye. Zaten sürekli döngü dışı kalacağız. 2x'e tabii biraz daha avantajlı olacağız ama 2x'e kadar sıkıntıdayız. Şu kuleden de prensesi bırakıyorlar. Çok sıkıntı oluyor ya. Mesela ben oynayınca bu desteği bu kadar iş yapamıyorum. <laughs> Ve bunu bence bilmediğimden değil de karşıya ağır deste gelmediği için bence. Ben mesela hiç sürekli döngü dışı bırakamıyorum. Adam benim prensesimi sürekli kesiyor yani. Buraya Mega Şövalye'yi indirebiliriz. Yapacak bir şey yok. Arkasına büyücüyü yetiştirebilirsem hem evrimi dönsün. Aa, şövalyeyi güzel attı yalnız. Şövalyeyi atması bizim işimizi bozdu. Yine ana kuleye çekmeye çalışalım şöyle. Ana kuleye çekemedik ama olduğu kadar artık. Şimdi attım Pekka'yı. Pekka'nın arkasına bu arada tomruk tahmini yapacağım direkt. Şey koyar bence. Koymadı. İyi ki atmamışım. Ya bu felaket kulesini bu ne ara döndürdü ya. Aşırı sinir gerçekten arkadaşlar ya. Hiçbir şey yapamıyorum yani şu an bu desteğe karşı ne yapabilirim ki? Mecbur Mega Şövalye indireceğim yani. Buraya başka indirecek bir şey de yok. Yine bak. Yani <laughs> az öncekinin aynısı oluyor. İkinci kulesini de attı bu arada. Felaket Kulesi'ni. Yani ben Felaket Kulesi'ni bu kadar hızlı döndüren birini daha önce görmedim. Adamın fıçıyla bize vurduğu hasara bakın ya. Sürekli fıçıyla hasar vuruyor. Bu sefer Valkür atacağım.
Allah, Tomruğumuz tek atsa biraz güvenebilirim de Tomruk da şeye tek atmıyor arkadaşlar, fıçıya. Bu da çok kötü. Yalnız ya büyük ihtimalle gelebilecek en CT deste geldi. Mesela şey oynasam, yani uzun zamandır deste gelmiyordu böyle karşıya. Ben bir şey demek istemiyorum. Gerçekten Supercell bilerek anti atıyor sanki. Evet arkadaşlar, bir yeni rakibimizi bulduk. Yani gördünüz az önceki rakibi. Log bait destesi bak gene aynısı. Bugün sabahtan beri oyun atıyorum, tamam mı? Sadece XY'ciler denk geliyor mesela. Destemi değiştirdiğim anda log bait'çiler gelmeye başladı. Şaka mı bu ya? XY'ciler şimdi gelsin hadi Pekka'mız varken. Yani şimdi gelmezler. Tabii ilk maç geldi, o ayrı da. Şimdi log bait'çi de oldu ya. Gel de çıldırma yani gerçekten. Diğer destem mesela Boss Haydut'ta olan o şeye karşı güzel. Log bait'e karşı. Ama onda da sürekli karşıma XY'ci geliyordu. Şimdi tam tersi. Bence oyun bilerek yapıyor ya. Peki niye sürekli biz? Mesela ben log bait oynarken karşıma dediğim gibi hızlı cycle desteler geliyor, beni tutabiliyor. Hadi o zaman sen de ben log bait oynarken karşıma Pekka gönder yani, anladın mı? Gerçekten bu Supercell'in bize karşı bir şeyi var. Galiba para yatırmadık diye. Bedava evrim verdiği şeyde de Supercell eleştirmek. Ama yapacak bir şey yok, hak ediyorlar ya. En azından bu sefer Tomruğumuz tek atıyor fıçıya, öyle avutabiliriz kendimizi. Kuleye de vuracak fişekçi o şey sayesinde. Yine biraz koruyayım ben fişekçiyi. Bunda cehennem kulesi yok galiba bu arada. Aa, varmış. Yani arkadaşlar şuradan sonra bu oyunu kazanmamızın tek şansı, yani daha fazla atak yapamayacağım cehennem kulesi döneceği için. Sürekli prensesini falan tahmin etmek ki edemedik. İki tane vuracak bir de Valkyrie'm. Ah iyi bari bir tane vurdu. Şöyle bir ana kule aktivasyonu yapalım biz yine. Bari iki kulemiz açık olsun da. Yani cehennem ejder cehennem kulesi olduğu için bizim için <laughs> gerçekten sıkıntı bir durum. Tek şansımız yani şu an hasar yememek ve uzatmalar bitince oyunu kazanmak. O da ne kadar mümkün olur bilmiyorum. Yani şöyle kuleden, köprüden sadece prenses bırakıp adamın yaptığı şey hasarda önümüze geçmek yani. Gerçi alev topu falan ata ata uzatmalarda her türlü alacak da. Ya felaket kulesini döndürmüş olma yeter artık bak. <clears throat> Çıldıracağım. Çıldırmalık video gerçekten ya. Ama haksız mıyım yani şimdi arkadaşlar, burada siz söyleyin yani.
Ne yapabilirim ki? Hayır, elden gelecek bir şey yok yani. Gerçekten yok. Şu bir tane kule tüm oyunu bitirebiliyor ya. Bak gene döndürdü. Döndürür yani normal de. Gerçekten sinir oldum. Daha savunma yapasım gelmiyor yani açıkçası. Of of. Kaybettiğimiz oyun gerçekten. Adamın oyunu yeteneğiyle kazandığını kesinlikle düşünmüyorum ya. Sadece bir tane felaket kulesi dikti diye oyun kazanıyor. Hadi at alev topunu bitir artık, uğraştırma bize. Evet arkadaşlar, bir yeni rakibimizi bulduk. Bu da log bait oynuyorsa direkt videoyu kapatacağım. <laughs> Yani evet.